Feakimus salâ nasıl? Eskiden kılıyorsanız bu şekilde kılın. İnne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Namaz müminler üzerine belirlenmiş vakitlerde kılınacak olan namazdır Allah diyor. Belirli vakitlerde kılınacaktır. Belirli. Sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı. Bazı Müslümanlar hani Şia'dan etkilenmişler. Hocam diyor ben 3 kılıyorum. Niye? Diyor ki Kur'an'da 3 var. Nasıl yapıyor? Öğleni ikindiyle birleştiriyor. Akşamı yatsıyla birleştiriyor. Bir de sabah. Biz ne dedik? Alimler icma ettikleri bir meselede batıl üzere birleşmezler. İcma etmişler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 5 vakit kılmışsa 5 vakit kılacak. Deliller var. Ne yapıyorsun? Kitab-ı mevkuta. Mevkuta. Vaktinde kılacağız. Bazıları yatsı namazını gece 12, 1'e kadar bırakıyorlar. 2'ye kadar bırakıyorlar. Doğru mu? Alimler diyorlar ki en doğru olan namazı vaktinde kılmaktır. En doğru. Ama illa geciktireceksen sünneti bırak. Kıyam-ı leyl. Veyahut da vitri bırak. Gece 2-3 kıl. Kıyam-ı leyl olsun. Teheccüd olsun. Ama namazı vaktinde kıl. En güzel. Takvaya en uygun olan vaktinde kılmandır. Vaktinde. Mesela bir patron atölyeyi kaçta açıyor? 8'de. Sen 11'de gelirsen her gün ne olur? Olmaz. Ki bu dünya misali. Allah'ın o ibadetleri daha evla değil mi? Olmaz. Vaktinde inne salate kânet alel mu'mini kitâben mevkûta. Mevkûta. Müminler üzerine belirlenmiş vakitlerde kılacak namazlardır Allah diyor. Belirlenmiş. Sen bunu değiştiremezsin. Evet. وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ. Bakınız. Düşmanı takipte gevşemek yoktur. Gevşemeyin. Bu ayet Uhud için, Uhud'da indi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam hezimete uğradı biliyorsunuz. Niçin? Yani hani okçular tepe bıraktılar ya, işte talihsizlik oldu. Ve hezimete uğrayınca Allah Resulü dağa çekildi. Halid bin Velid dedi ki ya Muhammed zaten yorgun, nereye gidecek? Biz akşam gelip onu bertaraf ederiz. Ama akşam geldi baktılar ama dağın birçok yerlerinde ateş var. Allah Resulü ateş yakmalarını emrediyor. Çünkü çok görünsünler için. Halid bin Velid baktı, aa Muhammed'e yardım geldi dedi ve çekti gitti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bunları takip edin. Bakınız yorgun, bitmiş, şehitler düşmüşler. Yani 70 kişi şehit oldu ama gene gevşeklik yapmayın. Çünkü bunlar Medine'ye dönerlerse daha büyük bir cürüm olur. Ya işte وَلَا تَهِنُوا gevşeklik yapmayın. İbtigâ'el kavm düşmanın peşinden gitmeyi ihmal etmeyin. Takip edin. Tamam mı? İn tekûnû te'lemûne fe innehum ye'lemûne kemâ te'lemûn. Eğer siz acı çekiyorsanız onlar da sizin gibi acı çekiyorlar. Aynen. Siz nasıl yara alıyorsanız onlar da sizin gibi yaralanıyorlar, acı çekiyorlar. Tamam? Ama sizin bir farkınız var. Tamam mı? وَتَرْجُونَ مِنَ اللّٰهِ مَا لَا يَرْجُونَ. Siz Allah'tan istediklerinizi onlar istemiyorlar. Sizin şehitlik mertebesi var, gazilik mertebesi var. Sevabınız var, cennetiniz var. Onların cehennemi var. وَتَرْجُونَ مِنَ اللّٰهِ مَا لَا يَرْجُونَ. Allah size nimetler verecek, cennetler verecek ama onlara cehennem verecek. Cehennem. Ama siz nasıl yani acı çekiyorsanız onlar da sizin gibi acı çekiyorlar. Tamam? وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَك۪يمًا. Muhakkak ki Allah bilendir, hikmet sahibidir. Yani her şeyi bilen. Sanmayın Allah bilmiyor. Her şeyi görüyor, her şeyi biliyor. Ve yazıyor. Yazıyor. Orada kıyamet gününde her şey açığa çıkacak. Her şey. يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرُ.
İnna.